TÜİK, İstanbul'un yeni nüfus verilerini açıkladı. Açıklanan rakamlara göre İstanbul son yirmi yıldan bu yana ilk defa nüfus kaybetti. otuz bir Aralık iki bin yirmi itibarıyla İstanbul nüfusu elli altı bin sekiz yüz on beş kişi azalarak on beş milyon dört yüz altmış iki bin dört yüz elli iki kişiye geriledi. İstanbul'da kadın nüfusu on yedi bin üç yüz doksan beş kişi azalarak yedi milyon yedi yüz on bir bin altı yüz on altı kişiye, erkek nüfusu ise otuz dokuz bin dört yüz yirmi kişi azalarak yedi milyon yedi yüz elli bin sekiz yüz otuz altı kişiye geriledi. İstanbul'un nüfus yoğunluğunda da bir azalma söz konusu. Nüfus yoğunluğu bir önceki yıla göre on bir kişi azalarak kilometre kareye iki bin dokuz yüz yetmiş altı kişi düştü. Nüfusu en fazla olan ilçeden en aza doğru sıralamaya geçmeden önce otuz dokuz ilçeden yirmisinin nüfusu azaldı. Nüfusu en fazla azalan ilk üç ilçe ise şöyle. Birinci sırada Fatih ilçesi, nüfusu kırk altı bin dört yüz doksan altı kişi azaldı. İkinci sırada Bahçelievler, nüfusu on sekiz bin altı yüz seksen sekiz kişi azaldı. Üçüncü sırada Avcılar, nüfusu on bir bin dokuz yüz seksen beş kişi azaldı. Nüfusu en fazla artan ilk üç ilçe ise şöyle. Birinci sırada Sancaktepe. Sancaktepe'nin nüfusu bir önceki yıla göre yirmi bin yüz yirmi sekiz kişi arttı. İkinci sırada Pendik, nüfusu on dört bin beş yüz seksen yedi kişi arttı. Üçüncü sıradaki Arnavutköy'ün nüfusu ise on dört bin iki yüz yirmi bir kişi arttı. Ve şimdi tüm ilçelerin nüfusuna bakalım. Ekranda nüfus bilgileri devam ederken bir sonraki nüfus verilerinin iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında açıklanacağını hatırlatalım. O zamana kadar güncel nüfus verileri tabloda ekranda görüldüğü gibidir. Ayrıca videonun sonunda da son on yılın İstanbul nüfusuna ve son iki üç yılın ilçeler nüfusuna da yer verdik. Bu arada kanalıma halen daha abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklayarak bundan sonraki paylaşımlarımdan da haberdar olabilirsiniz.